Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer ne amına? World Soccer Champs'in ikinci bölümüne devam edeceğiz. En son hangi maç oynamışız bakalım. En son Karaköprü Belediyesi ile oynamışız. Bugün Erbaa Spor'la oynayacağız ilk ulusal kupada. Kadromuzu yine gösterelim böyle. Bu arada niye bilgisayardan lan ne diyorum amına koyayım? Bir dakika dur. Masa laptop yanımda şu anda. Laptopta biraz köyde video çekmek zor oluyor. O yüzden ben de telefondan çekiyorum. Çünkü laptop köy internetine çok bağlanmıyor. Bağlanıyor da zor. Neyse. Hemen devam edelim. Zaten uzatmayacağım demiştim. Yine bir dakika oldu video başlangıcı. Hemen başlayalım. Ulusal Kupa ilk tur, ilk tur, ilk ayak. Ayak mı? Olmadı. Olmadı, oynamam ben bu oyunu. Ben bu oyunu oynamam. Mehmet, ilk golü atıyoruz. İşte bu gollerden başka bir şey yok bu oyunda mesela. Bir şey söyleyemiyorsun yani. Samet. Samet. Bu arada bir önceki video 60 izlenmiş ve bir abone gelmiş. Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için. Bak internetim hala sorunlu gidiyor. Değirmenci oldu. Bu maçı yenersek Erbaa Spor'u yeneceğiz. Ciddi misin oğlum? Sıttık. Niye attın sıttık? Bu arada yine karar verdim kaç dakika yapacağım. Bir önceki video gibi 12 dakika yapacağım. Ne çok uzun ol ya lan ama ne çok uzun olmasın ne çok kısa olmasın. Hem de video yükleme süresi şey yapsın. Bir önceki videoyu köyün şeyinde, sineğin içinde, arının içinde 30 dakika falan yükledim. 30 dakikada. Bak internet daha düşüyor şimdi. Ama video yüklemek için yine çok yarım saat beklersin yani. Değirmencioğlu tek başına dribbling halinde atıyor. Değirmencioğlu. Bu stoper değil mi bu adamın? Aynen 31 yaşında. Bence de. 3 dakika olmuş.
5-2 yeniyoruz bu maçı da. 3 tane Değirmencioğlu atmış. Stoper nasıl 3 tane gol atıyor amına koyayım. Yeniyoruz bakalım 5. Şimdi TFF 2. Lig'den ligin 4. maçı olan Derince Spor'la oynayacağız bakalım. Değiştireceğimiz birisi var mı? Yok. Oyna gitsin. Bir hatamız başladı Serdar ile. Serato'ya geldi. Aa, Yuri Çalışkan'ı da alacaktım ya. Onu da alayım ben maçtan sonra. O da bir Zerato gibi bir şey. Santrafor. İkisini oynatacaksın. İleride var ya fena para ediyor. Tabii ben ileride Fethiye Spor'dan gittiğimde inşallah Fethiye Spor bu oyuncuyu satmaz. Satarsa salaklık yapmış olur. Çünkü ileride daha fazla para ediyor. Serdar Ümit Deniz. Canberk bizden bilmiyorum. Sarı kart yemiş. Karşı takımdadır büyük ihtimal. Ve 4,5 dakikaya geliyoruz. Bu arada 4.16'da niye yuvarlıyorum diye sorarsanız, niye sorarsınız öyle bir şey ya? Var ya, dilimi sikeyim. Neyse. Muhammed. Muhammed Talha, oyun mu istersin yoksa Kur'an? Yoksa Kur'an. Bu arada dalga geçmiyorum. Haberiniz olsun. Oyun mu oynamak istersin yoksa Kur'an okumak mı? Oo, Zerato ne yaptı? Zerato 2 64 bir birinciyi de yeniyoruz. Zerato'nun 3 golü var ise. Yeniyoruz, 4'te 4 ilerliyoruz 12 puanla. Roma'da son perde diyor. Oo, Hummels gidiyor. Ramos da gidiyor. 5,5 dakika olmuş. Hemen şunu da atla zaten 5-2 yenmiştik, 6-2 oldu. 6-3 oldu ama yendik. Goodbye Erbaa Spor, goodbye. 60 sol kanat var da şimdi şu Deniz oynuyor diye orada o şey yapmıyorum. 62 çünkü. Ya da onu oraya alıp şöyle mi yapsam? Ama orada 62 oynuyor. Lan yerinden ettim, 62 oynuyordu ya. Allah'ım. Ananızı ya. 6 dakikamız olmuş.
Bu sezonki hedefim şampiyon olmak. Fethiye'den. Serdar Ümit Deniz. Bir tane bu adam yıldız ya. Beykoz gelme Beykoz. Abi geldiler abi. Lan dur. Ha. Sinek kaynıyor burası. Çektiğim oda kimse olmasın diye sinekli bir odaya geldim. Ya köyde zaten sinek olur. Ben ne diyorum ki amına koyayım. Kaç dakika olmuş lan? 7 dakika oldu. 2-0 yeniyoruz bu Beykoz AŞ maçını. Beykoz diyeceğim amına. Beykoz maçını 2-0 yeniyoruz yine. Ya bu Serdar sürekli gol atıyor da biz sıralamaya gelemedik bu adam amına koyayım. Özcan Yaşar var. Ne yapalım lan başka? Tamam, bir maça daha girelim. Beyoğlu yeni çarşıyla. 3'te erken bir atak başladı. Samet. Mehmet. Mehmet. Bu arada bu spikerlik için hiç beceremiyorum. Hiç yapmayacağım bundan sonra da. Bak frikikten gol değdik. Kalecinin anasını avradı. Geliyoruz Muhammed. Arkadaşlar 2 dakika durun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen devam edelim. Bu videoyu da 12 dakika civarında kapatmayı düşünüyorum. Çünkü hızlı yüklenmiyor video dediğim gibi. Çok da internetin başında duramıyorum. Çok sinek var, arı var. Arı yok da sinek var. Deli ediyorlar. Penal yedik mi lan? Anayın. Göktan. Lan yedik golü. Kaleci bugün 2 tane gol yedi. Kaleci herhangi bir adam galiba. Oğlum ben şöhretle bir şey şaka yapıyorum da Esufa'yı hissettim kendimi nedense bilmiyorum. Ahmet la 3. La 3 oldu.
Kaleci herhangi bir adam olarak şaka yapmıştım ama ciddi öyle galiba ya. 3-3 yapalım da puan kaybı yapmayalım ya. He bu arada arkadaşlar bir önceki videoda çıkıp girmiştim ya oyuna. Orada neden geri saldığını bulamadım. Yazarsanız iyi olur. 3-3 olmuşuz. 3-3 olmuşuz ne oğlum, biliyorum zaten 3-3 olduğunu. Şakan Akgüz. Kalecinin de amına koyayım Arda. Ha ben de Arda'yım ya. Tamam amına koyayım sen. Onun yerine Şahan'ın amına koyayım. Ya ben niye birisinin, neyse. Stoper olarak sağ bek mi alsak şöyle. Sen kimsin lan Aziz? Seni sardıramıyor zaten. Ya 10 dakika bir maçta oynayak da. Arkadaşlar bu oyunda çok konuşamıyorum ya. Ya da çok konuştum bana mı konuşamadım. Değirmen. Sen değirmenci oldu. Tam bir salaksın. Onu da ben baştan söyleyeyim daha maçın başında. Tam bir salaksın. Bak çok ciddi söylüyorum bunu. Mehmet. İlk yarı bitiyor yine. Spikere bak amına koyayım. İlk yarı bitiyor yine diyor. Oo iyi adamsın. Adamsın. Ama şarjım da yok ya. Ya da var ya 36. Ben çok kararımdan dönüyorum ya. Çok da terledim zaten, yanıyor burası. 70 derece ya. Oo Ramos geldi, Ramos dur. 11.40 bu maçtan sonra bitiririm büyük ihtimal. Yusuf olmadı. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar, sonunda bayağı bir bekledim. Şu an video açık olsaydı galiba 14-15 dakika olacaktı. Bu arada duraklatmıştım o zaman gördüyseniz. Hemen geri başlatıyorum şimdi. Başlattım. Bu maçı kazanmak istiyorum. Bir önceki maçı 3-3 kalmıştım hatırlıyorsanız dedim. Ama 3-3 kaldığım maç bu videonun içinde. Harbi malım ya, çok Berat Satır.
4 kazanacağız ya büyük ihtimal bu maçı 4-0. Çok büyük ihtimalle. İhtimal bile yok yani. Net kazanacağız. Yani karşıda Arşavin yoksa kazanacağız. Bak çok ciddiyim Mesut gibiyim ya. Neyse. Kaydın ya. Lan kay. 4-0 bakarım. 5 Özcan yaşarsa ne zaman gol atacaksın kardeşim? Ha, kardeşim ne ya? Tabi atamaz, ben adam oyunu almadım ki. Hangi... Lan Özcan nerede? İlla ha almamışım ki ben oyunu oğlum. Neyse, Karagümrük maçına şimdi başlamayacağım. Geçmişteki maçlarımızda böyle en son Adana 0-1 FK ile oynamışız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.